Adayımız Pelin Hanım'ı kuaföre getirdim, Adnan Serter'e. Ee, kendisi biraz heyecanlı çünkü yıllardır alıştığı bir saç tonu var. Ee, ve bazen Adnan Bey o saç tonunu değiştirebiliyor. Aman diyor, acaba saç tonumu değiştirir mi? Tabii ki bunu konuşacaksınız.
Evet.
Heyecanlısınız.
E, herhalde yani heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır saçlarımda çok büyük değişiklikler yapmadım. Merakla bekliyorum.
Evet. Peki genelde alıştığınız bir ton var. Mesela atıyorum benim rengime dönse saçınız ne hissedersiniz?
Vallahi çok radikal bir değişiklik olur. <laughs> Ama sizin kadar yakışmaz bana.
Aa, teşekkür ederim ama siz de çok hoş bir bayansınız zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ama eminim çok farklı, güzel bir dokunuş olacak.
Ben de çok ben de inanıyorum olacağına.
O zaman ben size Adnan Bey'i uğurluyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Görüşmek üzere.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz. Çok mu heyecanlıyız?
Evet, biraz heyecanlıyım.
Nasıl heyecanlanmasın bakar mısın?
Değil mi? Bu heyecanı kullanma zamanı bence.
Bence de.
Daha da bir ışıltılı, daha güzel, daha iyi hissedeceğiniz bir adrestesiniz.
<laughs> Harika.
Bu heyecanı biraz daha arttıralım hadi.
Hadi
Evet, evet.
Ve
bakalım.
Buyurun.
enerjimiz düşmesin. Evet Pelin Hanım, bayağı yoğun saçlarımız var. Bayağı da dalgalı galiba, değil mi?
Kıvırcık aslında ama topladığım için şimdi böyle görünüyor.
Hı.
Çünkü şekil veremiyorum.
Sizin saçınızın doğasında hareket edelim. Yani kendi dalgalı halini seviyor musunuz?
Seviyorum.
Heh, tamam. O zaman bu dalgaları ortaya çıkartacağız.
Tamam.
Öyle bir kesim yapmak istiyorum ki hani kolay böyle bir köpükle, bir jöleyle e, hemen kolay şekil verin. Çünkü doğanızın dışında hareket ettiğimizde sizin için hayat zorlaşacak. Hı.
Kesinlikle.
O yüzden ben şöyle bir katlı bir kesim yapmak istiyorum. Jennifer Lopez'i bilirsiniz.
Tamam.
Onun bir dizisi var, böyle polis karakterini e, canlandırıyor.
Biliyorum tabii. Hı.
Orada bir saçı var. Ben sonra size onu şeyden gösteririm. Şöyle istiyorum. Buradan saçlar katlarla dökülsün ama kendi dalgalarınız ortaya çıksın.
Tamam.
Boyunu kısaltmayacağım. Boyu uzun kalacak. Ama şu katlarla şu saçı, şu kabı, gereksiz kabarıklığı almak istiyorum.
Anladım.
Çok yoğun duruyor.
Çok iyi.
Kolay kıvrılsın. Ama renkte de e, bu kestane tonunu biraz içinde böyle bir kızıllığı falan var. Bunu biraz alacağım.
Tamam.
Tamam mı? Hafif böyle canlı bir ton olacak. Ama aralara birkaç ışıltı yapacağım ki o bukleleriniz, dalgalarınız daha güzel gözüksün.
Tamam. Tamam.
Çünkü kıvırcık saçlar tek renk olduğu zaman göstermiyor.
Anladım.
O yüzden saçın böyle dalgasını ortaya çıkartalım. Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam. Tamam abi.
Pelin Hanım'ın yoğun, dalgalı ve sert kıvırcık saçları vardı. Bu dalgasıyla daha doğal, daha canlı, dinamik kullanabilmesi için bolca katlar yaptım. Ten rengine uygun bir kahve yaptım çikolata tonlarında ama uçlarına brush light'la doğal bir açılma yaptım. Hani sanki böyle çocukların saçı güneşte açılır ya, o havayı vermek istedim. Çünkü kıvırcık saçlar ikinci ton girmediği zaman çok karanlık ve mat duruyor, elektrikli duruyor. İkinci ton girdiğinde, yani bir balyaj, bir gölge olduğunda daha canlı oluyor ve bukleleri de vurgulamış oluyor. Çok keyifli bir çalışma oldu. Biz çok beğendik Pelin Hanım'la. Bakalım izleyenler, sizler de beğenecek misiniz?
Pelin Hanımcığım, kaldık baş başa.
Evet.
Merak etmeyin, size güzel şeyler yapacağım.
Çok inanıyorum, enerjinizden anlıyorum.
<laughs> Bu arada kaşlarımızdan memnun muyuz?
Çok. Hiç hiç bu kadar güzel kaşlarım olmamıştı gerçekten. Hiç bir işlem de yaptırmamıştım daha önce.
Şahane. Evet, kaşlarınız yine çok dökülmüş durumda değil ama formu çok bozulmuş.
Çok.
Çok aşağıya doğru iniyor. Ee, kaşlarımızı doğru taramayı da bilmiyoruz. O yüzden bu kıl tekniğiyle ufak aralara dokunuşlarla hem bakışları daha yukarıya çektik hem de daha e, çekici bakışlara sahip olduk sanki, değil mi?
Evet. Sayenizde. Ben çok.
Bakışlarınız değişmiş bence.
Aynaya bakmaya doyamıyorum.
Evet, bir yandan makyajımıza başlayalım istiyorum. Sizde bir melez havası var, dudaklar belirgin, değil mi?
Evet. Herkes öyle söylüyor.
Ten renginiz de öyle. Biraz o taraflara götüren bir makyaj esintisi yapmak istiyorum size.
Oo, harika.
Daha buğulu gözler.
Süpersiniz.
Sizi bekleyenleri daha evvel hiç görmedikleri bir Pelin'le yüzleştirmek istiyorum.
Oo, heyecanla bekliyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Heyecanınızı hissediyorum.
Evet.
Evet Pelin Hanımcığım, artık sizi uğurlama vakti geldi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok iyi, güzel olduğuna, harika olduğuna eminim. Çok özendiniz. Çok teşekkür ederim.
Zaten enerjiniz de çok güzel.
Sizin de çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Rica ederim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Büyük final geldi çattı. Büyük sürprize hazır olun. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Pelin Kuşan'ın büyük değişimine inanamayacaksınız. Şimdi.
Sevgili izleyiciler, Pelin Hanım'ın değişim serüvenini hep birlikte izledik ve finale artık çok az kaldı. Ve biz de finalde onu karşılamak üzere stüdyodayız. Stüdyoda konuklarımız var, Pelin Hanım'ın arkadaşları ve en önemlisi de kayınvalide. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ve Değişimin mimarlarından ortodonti uzmanı Doktor Barış Ünlü. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun hocam, sizler de iyisiniz.
İyiyim, iyiyim.
Aslında Pelin Hanım'ın bugün değişimine hepimiz tanıklık edeceğiz. Pelin Hanım'la konuştuğumuz zaman kendisinin bir kaybı vardı. Ee, babasının kaybı.
Evet, babasın.
Onunla ilgili bayağı bir çözümlemeler yaptık.
Evet.
O konu e, beni de çok etkilemişti. Çok zarif bir geliniz var bu arada.
Evet, çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Zaten güzeldi ama bizim efsane kadromuzda güzelliğine güzellik katıldı diye düşünüyorum. Ee, Barış Hocam e, nasıl bir adaydı sizin için diş açısından?
Ee, Pelin Hanım e, oldukça uyumlu bir hanım. E, dişlerinde e, lekelenmeler vardı, renklenmeler vardı. E, önce beyazlatmaları yapıldı. Daha sonra kompozit estetik dolgular yapıldı. E, işte diş etleri düzeltildi. Bakalım, umarım beğenirsiniz.
Bence kesinlikle beğeneceğiz. Sizin yaptığınız bir şeyi beğenmememiz mümkün değil.
Kesinlikle hocam.
<laughs>
O zaman isterseniz Pelin Hanım'ı bir çağıralım. Hep birlikte görelim.
Görelim.
Evet.
Evet Pelin Hanım, buyurun.
Pelin zaten çok güzeldi ama e, yaşadıklarından sonra böyle bir şeye ihtiyaç duyuyordu zannedersem. E, ve çok farklı buldum. E, iki aydır görmemiştim kendini. Gerçekten çok büyük bir değişim olmuş. Yüzü parlamış, gülüşü çok şahane olmuş. E, manken gibi olmuş. Ne diyebilirim? Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Merhaba. Ne kadar değişmişsin. Aynısın ama çok değişmişsin.
Çok değiştim. Her anlamda çok değiştim. Öyle hissediyorum. Gerçekten insanın fiziksel değişimi <laughs> ruhuna da yansıyormuş. Kendimi daha iyi ve daha enerjik hissediyorum.
Bence olağanüstü değişmiş. Çok değişmiş.
Aha, bunu bir alkışlayalım.
<laughs> Çok değişmiş.
Olağanüstü değişmiş diyor gelin.
Ben Pelin'i yani çok küçüklüğünden beri tanıyorum çünkü.
Biz bile hayranlıkla bakıyoruz. Çok güzel olmuş.
Evet. Evet, sizlerin de düşüncelerini alalım. Lütfen buyurun.
Çok güzel olmuş. Yani zaten güzeldi arkadaşım ama yani bilmiyorum.
Canım benim.
O kadar belli ki yüzündeki e, o işlemler çok hem hayır e, doğal da duruyor, çok da doğal duruyor.
Peki anormal bir şey görüyor muyuz ya da korktuğunuz böyle bir durum var mıydı? Nasıl olur acaba diye düşündüğünüz ve size endişe duyuran bir şey var mıydı öncesinde?
Yok, hayır, asla.
Sibel'in vardı yalnız. Sibel çok endişeliydi.
Ee, biz de on senedir arkadaşız Pelin'le. Ee, ikimiz de öğretmeniz, İngilizce öğretmeniyiz ve dışarıda da çok yakın arkadaşız.
Ee, Ben ilk duyduğumda biraz endişelendim.
Çok endişelendim.
Ee, Çünkü çok farklı değişimler e, e, gördüğümüz için medyada da. Ama e, zaten çok güzeldi. Manken gibi <laughs> olmuş. E, Herkesin emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Yüzünde e, bir parlaklık ve gençlik görüyorum. Daha da gençleşmiş.
Mevlüt hocamız sayesinde.
Aynen, gerçekten Mevlüt Hocam, ben de Pelin'i e, son bıraktığım zaman tamam içsel e, çok güzel bir çözümleme yaptık, konuştuk.
Evet. Kesinlikle.
Bilinçaltına gidip orada yolculuklarda farklı frekanslarda çalıştık. Ama şimdi gördüğüm Pelin gerçekten cildi, ışıl ışıl dişler muhteşem.
Dişler.
Evet,
Barış Hocam neler
Evet, evet.
evet.
Barış hocam, evet.
yaptınız?
Harika olmuş.
Evet.
Böyle çok özgüvenli bir gülüş gelmiş hocam.
E, kesinlikle.
Ben e, gülemiyordum. Bu arada Barış Hocam teşekkür ederim. Çünkü ben hiçbir resimde son beş altı senedir e, gülmüyordum dişlerim yüzünden. E, minnettarım gerçekten, gerçekten her güldüğümde sizi hatırlayacağım Barış
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Bey. Çok sağ olun.
Harika.
Siz sağ olun.
Peki Pelin, şu anda ne hissediyorsun? Şimdi bu bir süreçti. Bu bir serüvendi.
Ay, şu anda ne hissediyorum? E, bu programa başladığım andan itibaren değer gördüm. Gerçekten değer gördüm. E, çok büyük kıymet ve değer verdiniz. Çok saygılı, çok iyi herkes, herkes, yönetmeninden yapımcısına, herkes, kameramana kadar. Bir kere o çok keyifli. Yani insan e, bu çok kıymetli. Yani dişçi de keza biz kapılarda karşılandık. Mevlüt Hocam da hiç e, ömrüm oldukça ben sizleri unutmayacağım. Hep minnet kal.
Sağ olun.
Çünkü o kadar oradaki çalışanlar e, o kadar iyi davrandılar ki bize, o kadar e, böyle bir el üstünde tuttular. Çok da özel davrandılar. Ben onu söyleyeyim. Çok özel davrandılar. E, iyi hissettirdiler. E, hep güzel e, olacak. Her şey çok güzel olacak. Mevlüt Hocam ne bileyim böyle bir cız yaptın, ah canını mı yaktım? Yani o kadar böyle içi titreyerek ve o kadar hissederek yaptı ki, ki işini çok iyi yapıyor bu arada.
O sizin enerjinizden de tabii biraz kaynaklanıyor, sadece bizden değil.
Yani e, o çok sizinle bir gönül bağımız oluştu. Sizinle sizi tanıdım.
Aynen.
E, kitaplarınızı okurken sizinle daha da yakınlaştım. Makyözümüz e, Melek Hanım'a, burada çalışana, yönetmenimize, yapımcımız Suzan Hanım'a gerçekten e, çok çok iyi davrandılar ama bana işlem yapan insanlar, beni değiştiren insanlar, hayatımda kalıcı bir yeriniz var.
Ne kadar güzel.
Artık e, öyle gönül sayfamda öyle isminizi yazdım, orada da kalacak. İnşallah ziyaretlerinize de gelirim, görüşürüz.
Her zaman, her zaman.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yüzüme baktıkça sizi hatırlayacağım.
Sağ olun.
Kalbime baktıkça sizi hatırlayacağım. Dişime baktıkça da sizi hatırlayacağım. Çok teşekkür ederim. Minnettarım size.
Ne kadar güzel.
Sağ olun, çok teşekkürler.
E, Mevlüt Hocam, zannedersem bu haftanın bence en önemli mesajlarından bir tanesi değer görmek. Çok güzel bir şey söylediniz. Değer görmek neden önemli?
Evet, yani sonuçta her insan için önemli. Bir toplumda, bir çevrede yaşıyoruz. Ee, çok güzel mesaj verdi. Zaten bir eğitimci olmanın farkını gösterdi burada. Evet, bizler dokunup e, bir şeyler yapıyoruz. Evet, kendi üslubumuza, e, duruşumuza göre de var. Nedir? Kendisinin iyisi olması için uğraşıyoruz. Ama bunu yaparken de karşıdakine vereceğiniz bir değer de olmalı. Ya ailemizden biri gibi, bir annemize, bir ablamıza ne yapıyorsak gibi.
Bu şekilde davranıldığında hocamızdan da bu güzel bakışları alıyoruz.
Harika.
Umarım her zaman böyle bakışlarda güzel bir şekilde her bizim kapımızı çalanı uğurlamış oluruz.
Pelin Hanım değişime evet dedi. Ruhsal dönüşümüyle başlayan yolculuğunda Doktor Barış Ünlü ve ekibinin tedavileriyle güven dolu bembeyaz bir gülüşe kavuştu. Doktor Mevlüt Dağ'ın tercih ettiği ip askılama, mezoterapi, botoks ve biyodolgu uygulamalarıyla cildinde parlaklık ve daha genç bir görünüm sağlanırken Magic Lips teknikle doğal görünümlü dolgun dudakları oldu. Adnan Serter'in tenine uygun saç rengi, modern saç kesimi, daha belirgin kaşlar ve Melek Gültekin'in taktikleriyle makyaj yapmanın keyfine varıyor. Bundan sonraki hayatında kendisine bol şans diliyoruz. Dikkatli olun, değişim avcıları her an sizi de bulabilir.
Çok değişmiş, çok da doğal duruyor. Çok beğendim. Herkesin eline emeğine sağlık.
Her e, şeyim, gülüşüm, bakışım, ifadem, saçım, her şeyim değişti. O yüzden emeği geçen herkese gerçekten minnettarım. Her baktığımda da hatırlayacağım. Sevgili doktorumuz Barış Ünlü'yü, Mevlüt Dağ, e, kuaförüm Adnan Serter'i, yapımcımız Suzan Hanım'ı, yönetmeni Mehmet Bey'i, kameramanlarımızı, makyözümüz Melek Hanım, hepsine ayrı ayrı kucaklar dolusu sevgilerimi iletiyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum.
O zaman haftaya tekrar Değişim Avcıları programında görüşeceğiz, beraber olacağız.
Görüşeceğiz. Ve yine duygulanacağız belki.
Her seferinde duygulanıyoruz zaten.
Evet.
Evet.
Haftaya görüşmek üzere.
Bizden ayrılmayın ve sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.